Aktif sabır, duraganlık içinde bir şeye katlanma demek değildir. Mutlaka biri önünü kestiği zaman akan bir çay gibi şayet önüne bir kaya çıktığında sağından mı, solundan mı, üstünden mi, altından mı kendine yeni bir mecra bularak mutlaka yoluna devam et demektir. Aktif sabır bu. Bir yolu tıkadıkları zaman bypass yapmasını bilmelisin hemen. Yeni bir yol bularak o yolda işine devam etmelisin. Katiyen. Hatta başkalarını hep şaşırtmalısın bu mevzuda. Onlar takıldıkları bir hususta senin önünü almaya çalıştıklarında bir de bakmalılar ki sen ayrı iki tane yolla, üç tane yolla yine hedefine doğru, insani değerleri ikame etmeye doğru, insana saygıyı ikame etmeye doğru, Allah'ı hoşnut etmeye doğru, Resulullah'ı hoşnut etmeye doğru sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bu türlü şeylerden dolayı rahatsızlık duyacaklar, üzerine gelecekler. Sen de sabırlı ol.